on dokuzuncu Lem'a İktisad Risalesi. İktisat ve kanaate, israf ve tebzire dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu. Şu ayet-i kerime iktisada kat'î emir ve israftan nehy sarih suretinde gayet mühim bir dersi hikmet veriyor. Şu meselede yedi nükte var. Birinci nükte. Halik-i Rahim, nev-i beşere verdiği nimetlerin mukabilinde şükür istiyor. İsraf ise şükre zıttır, nimete karşı hasaretli bir istihfaftır. İktisad ise nimete karşı ticaretli bir ihtiramdır. Evet, iktisat hem bir şükrü manevi, hem nimetlerdeki rahmet-i ilahiyeye karşı bir hürmet, hem kat'î bir surette sebebi bereket, hem bedene perhiz gibi bir medar-ı sıhhat, hem manevi dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet, hem nimet içindeki lezzeti hissetmesine ve zahiren lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir. İsraf ise mezkür hikmetlere muhalif olduğundan vahim neticeleri vardır. İkinci nükte. Fatır Hakim, insanın vücudunu mükemmel bir saray suretinde ve muntazam bir şehir misalinde yaratmış. Ağızdaki kuvve-i zayikayı bir kapıcı, asap ve damarları telefon ve telgraf telleri gibi. Kuvve-i zayika ile merkezi vücuttaki mide ile bir medar-ı muhabereleridir ki, ağıza gelen maddeyi o damarlarla haber verir. Bedene, mideye lüzumu yoksa, yasaktır der, dışarı atar. Bazen de bedene menfaatı olmamakla beraber, zararlı ve acı ise, hemen dışarı atar, yüzüne tükürür. İşte madem ağızdaki kuvve-i zayika bir kapıcıdır, mide, cesedin idaresi noktasında bir efendi ve bir hakimdir, o saraya veyahut o şehre gelen ve sarayın hakimine verilen hediyenin yüz derece kıymeti varsa, kapıcıya bahşiş nev'inden ancak beş derecesi muvafık olur. Fazla olamaz. Ta ki kapıcı gururlanıp, baştan çıkıp, vazifeyi unutup, fazla bahşiş veren ihtilalcileri saray dahiline sokmasın. İşte bu sırra binaen, şimdi iki lokma farz ediyoruz, bir lokma peynir ve yumurta gibi mugaddi maddeden kırk para, diğer lokma en âlâ baklavadan on kuruş olsa, bu iki lokma ağza girmeden beden itibariyle farkları yoktur, müsavidirler. Boğazdan geçtikten sonra ceset beslemesinde yine müsavidirler.
Belki bazen kırk paralık peynir daha iyi besler. Yalnız ağızdaki kuvve-i zayikayı okşamak noktasında yarım dakika bir fark var. Yarım dakika hatırı için kırk paradan on kuruşa çıkmak ne kadar manasız ve zararlı bir israf olduğu kıyas edilsin. Şimdi saray hakimine gelen hediye kırk para olmakla beraber kapıcıya dokuz defa fazla bahşiş vermek kapıcıyı baştan çıkarır, hakim benim der, kim fazla bahşiş ve lezzet verse onu içeriye sokacak, ihtilal verecek, yangın çıkaracak. Aman doktor gelsin, hararetimi teskin etsin, ateşimi söndürsün dedirmeye mecbur edecek. İşte iktisat ve kanaat, hikmet-i ilahiyeye tevfik-i harekettir. Kuvve-i zayikayı kapıcı hükmünde tutup ona göre bahşiş verir. İsraf ise o hikmete zıt hareket ettiği için çabuk tokat yer, mideyi karıştırır, iştihayı hakikiyi kaybeder. Tenevvü et'imeden gelen suni bir iştihayı kâzibe ile yedirir, hazımsızlığa sebebiyet verir, hasta eder. Üçüncü nükte. Sabık ikinci nüktede kuvve-i zayika kapıcıdır dedik. Evet, ehli gaflet ve ruhen terakki etmeyen ve şükür mesleğinde ileri gitmeyen insanlar için bir kapıcı hükmündedir. Onun telezzüzü hatırı için israfata ve bir dereceden on derece fiyata çıkmamak gerektir. Fakat hakiki ehli şükrün ve ehli hakikatin ve ehli kalbin kuvve-i zayikası, altıncı sözdeki müvazenede beyan edildiği gibi, kuvve-i zayikası, rahmet-i ilahiyenin matbahlarına bir nazır ve bir müfettiş hükmündedir. Ve o kuvve-i zayikada taamlar adedince mizancıklarla nimet-i ilahiyenin envaını tartmak ve tanımak, bir şükrü manevi suretinde cesede, mideye haber vermektir. İşte bu surette kuvve-i zayika yalnız maddi cesede bakmıyor, belki kalbe, ruha, akla dahi baktığı cihetle midenin fevkinde hükmü var, makamı var. İsraf etmemek şartıyla ve sırf vazife-i şükraniyeyi yerine getirmek ve enva niam-ı ilahiyeyi hissedip tanımak kaydıyla ve meşru olmak ve zillet ve dilenciliğe vesile olmamak şartıyla lezzetini takip edebilir ve o kuvve-i zayikayı taşıyan lisanı şükürde istimal etmek için leziz taamları tercih edebilir. Bu hakikate işaret eden bir hadise ve bir kerameti gavsiye. Bir zaman Hazreti Gavs-ı Azam Şeyh Geylani'nin kuddise sırruhu terbiyesinde nazdar ve ihtiyare bir hanımın bir tek evladı bulunuyormuş. O muhterem ihtiyare gitmiş oğlunun hücresine, bakıyor ki oğlu bir parça kuru ve siyah ekmek yiyor. O riyazattan zafiyetiyle validesinin şefkatini celbetmiş. Ona acımış. Sonra Hazreti Gavs'ın yanına şekva için gitmiş. Bakmış ki Hazreti Gavs kızartılmış bir tavuk yiyor. Nazdarlığından demiş: Ya üstad, benim oğlum açlıktan ölüyor, sen tavuk yersin. Hazreti Gavs tavuğa demiş, kum biiznillah. O pişmiş tavuğun kemikleri toplanıp tavuk olarak yemek kabından dışarı atıldığını mutemet ve mevsuk çok zatlardan Hazreti Gavs gibi keramat-ı harikaya mazhariyeti dünyaca meşhur bir zatın bir kerameti olarak manevi tevatürle nakledilmiş. Hazreti Gavs demiş, ne vakit senin oğlun da bu dereceye gelirse, o zaman o da tavuk yesin. İşte Hazreti Gavs'ın bu emrinin manası şudur ki, ne vakit senin oğlun da ruhu cesedine, kalbi nefsine, aklı midesine hakim olsa ve lezzeti şükür için istese, o vakit leziz şeyleri yiyebilir. Dördüncü nükte, İktisad eden maişetçe aile belasını çekmez mealinde, la ye'ulu men iktasade hadisi şerifi sırrıyla iktisad eden maişetçe aile zahmet ve meşakkatini çok çekmez. Evet, iktisat kat'î bir sebebi bereket ve medarı hüsnü maişet olduğuna o kadar kat'î deliller var ki haddü hesaba gelmez. Ez cümle, ben kendi şahsımda gördüğüm ve bana hizmet ve arkadaşlık eden zatların şehadetleriyle diyorum ki, iktisat vasıtasıyla bazen bire on bereket gördüm ve arkadaşlarım gördüler. Hatta dokuz sene, şimdi otuz sene evvel, benimle beraber Burdur'a nefyedilen reislerden bir kısmı, parasızlıktan zillet ve sefalete düşmemekliğim için zekatlarını bana kabul ettirmeye çok çalıştılar. O zengin reislere dedim, gerçi param pek azdır, fakat iktisadım var, kanaate alışmışım, ben sizden daha zenginim. Mükerrer ve musırrane tekliflerini reddettim. Cai dikkattir ki, iki sene sonra bana zekatlarını teklif edenlerin bir kısmı iktisatsızlık yüzünden borçlandılar. Lillahilhamd, onlardan yedi sene sonra o az para iktisat bereketiyle bana kâfi geldi, benim yüz suyumu döktürmedi. Beni halklara arz-ı hacete mecbur etmedi. Hayatımın bir düsturu olan naastan istina mesleğimi bozmadı. Evet, iktisat etmeyen zillete ve manen dilenciliğe ve sefalete düşmeye namzettir. Bu zamanda israfata medar olacak para çok pahalıdır. Mukabilinde bazen haysiyet, namus, rüşvet alınıyor. Bazen mukaddesat-ı diniye mukabil alınıyor, sonra menhus bir para veriliyor. Demek, manevi yüz lira zarar ile maddi yüz paralık bir mal alınır. Eğer iktisad edip hacat-ı zaruriyeye iktisar ve ihtisar ve hasretse, İnna Allaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin sırrıyla وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا sarahatiyle ummadığı tarzda yaşayacak kadar rızkını bulacak. Çünkü şu ayet taahhüd ediyor, evet, rızk ikidir.
Biri hakiki rızıktır ki onunla yaşayacak. Bu ayetin hükmüyle o rızk, taahhüd-ü Rabbani altındadır. Beşerin sui ihtiyarı karışmazsa, o zaruri rızkı herhalde bulabilir. Ne dinini, ne namusunu, ne izzetini feda etmeye mecbur olmaz. İkincisi, rızk-ı mecazidir ki, sui istimalat ile hacat-ı gayri zaruriye, hacat-ı zaruriye hükmüne geçip, görenek belasıyla tiryaki olup, terk edemiyor. İşte bu rızk, taahhüd-ü Rabbani altında olmadığı için, bu rızkı tahsil etmek, hususan bu zamanda çok pahalıdır. Başta izzetini feda edip, zilleti kabul etmek, bazen alçak insanların ayaklarını öpmek kadar manen bir dilencilik vaziyetine düşmek, bazen hayat-ı ebediyesinin nuru olan mukaddesat-ı diniyesini feda etmek suretiyle o bereketsiz menhus malı alır, hem bu fakr-ı zaruret zamanında aç ve muhtaç olanların elemlerinden ehli vicdana rikkat-ı cinsiye vasıtasıyla gelen teellüm, o gayrimeşru bir surette kazandığı parayla aldığı lezzeti, vicdanı varsa acılaştırıyor. Böyle acip bir zamanda şüpheli mallarda zaruret derecesinde iktifa etmek lazımdır. Çünkü inne darurete tukadderu bi kadriha sırrıyla haram maldan mecburiyetle zaruret derecesini alabilir, fazlasını alamaz. Evet, muztar adam murdar etten tok oluncaya kadar yiyemez. Belki ölmeyecek kadar yiyebilir. Hem yüz aç adamın huzurunda kemali lezzet ile fazla yenilmez. İktisat, sebebi izzet ve kemal olduğuna delalet eden bir vakıa. Bir zaman dünyaca sehavetle meşhur Hatem-i Tai mühim bir ziyafet veriyor. Misafirlerine gayet fazla hediyeler verdiği vakit çölde gezmeye çıkıyor. Bakar ki bir ihtiyar fakir adam bir yük dikenli çalı ve gevenleri beline yüklemiş, cesedine batıyor, kanatıyor. Hatem ona dedi: Hatem-i Tai hediyelerle beraber mühim bir ziyafet veriyor. Sen de oraya git, beş kuruşluk bu çalı yüküne bedel beş yüz kuruş alırsın. O muktesid ihtiyar demiş ki, ben bu dikenli yükümü izzetimle çekerim, kaldırırım, Hatem-i Tai'nin minnetini almam. Sonra Hatem-i Tai'den sormuşlar, sen kendinden daha civan mert, aziz kimi bulmuşsun? Demiş, işte o sahrada rast geldiğim o muktesid ihtiyarı benden daha aziz, daha yüksek, daha civan mert gördüm.
Beşinci nükte. Cenab-ı Hak kemali kereminden en fakir adama en zengin adam gibi ve gedaya yani fakire padişah gibi lezzet-i nimetini ihsas ettiriyor. Evet, bir fakirin kuru bir parça siyah ekmekten açlık ve iktisat vasıtasıyla aldığı lezzet, bir padişahın ve bir zenginin israftan gelen usanç ve iştahsızlık ile yediği en âlâ baklavadan aldığı lezzetten daha ziyade lezzetlidir. Cayı hayrettir ki, bazı müsrif ve mübezzir insanlar böyle iktisatçıları hisset ile ittiham ediyorlar. Haşa, iktisat, izzet ve cömertliktir. Hısset ve zillet, ehli israf ve tebzirin zahiri merdane keyfiyetlerinin iç yüzüdür. Bu hakikati teyit eden, bu risalenin telifi senesinde Isparta'da hücremde cereyan eden bir vaka var. Şöyle ki, kaideme ve düsturu hayatıma muhalif bir surette, bir talebem iki buçuk okkaya yakın bir balı bana hediye kabul ettirmeye ısrar etti. Ne kadar kaidemi ileri sürdüm, kanmadı. Bilmecburiye yanımdaki üç kardeşime yedirmek ve Şaban-ı Şerif ve Ramazan'da o baldan iktisad ile otuz kırk gün üç adam yesin ve getiren de sevap kazansın ve kendileri de tatlısız kalmasın diyerek alınız dedim. Bir okka bal da benim vardı. O üç arkadaşım gerçi müstakim ve iktisadı takdir edenlerdendi. Fakat her neyse birbirine ikram etmek ve her biri ötekinin nefsini okşamak ve kendi nefsine tercih etmek olan bir cihette ulvi bir haslet ile iktisadı unuttular. Üç gecede iki buçuk okka balı bitirdiler. Ben gülerek dedim, sizi otuz kırk gün o bal ile tatlandıracaktım. Siz otuz günü üçe indirdiniz. Afiyet olsun dedim. Fakat ben kendi o bir okka balımı iktisad ile sarf ettim. Bütün Şaban ve Ramazan'da hem ben yedim hem lillahilhamd o kardeşlerimin her birisine iftar vaktinde birer kaşık verip mühim sevaba medar oldu. Benim halimi görenler o vaziyetimi belki hısset telakki etmişlerdir. Öteki kardeşlerimin üç gecelik vaziyetlerini bir civanmertlik telakki edebilirler. Fakat hakikat noktasında o zahiri hısset altında ulvi bir izzet ve büyük bir bereket ve yüksek bir sevap gizlendiğini gördük. Ve o civanmertlik ve israf altında eğer vazgeçilmeseydi bir dilencilik ve gayrın eline tamahkârane ve muntazırane bakmak gibi hıssetten çok aşağı bir haleti netice verir idi. Altıncı nükte, İktisat ve hissetin çok farkı var. Tevazu nasıl ki ahlak-ı seyyiyeden olan tezellülden manen ayrı ve sureten benzer bir haslet-i memduhadır ve vakar nasıl ki kötü hasletlerden olan tekebbürden manen ayrı ve sureten benzer bir haslet-i memduhadır, öyle de Ahlak-ı âliye-i peygamberiyeden olan ve belki kainattaki nizam-ı hikmet-i ilahiyenin medarlarından olan iktisad ise, sefillik ve bahillik ve tamahkârlık ve hırsın bir halitası olan hisset ile hiç münasebeti yok. Yalnız sureten bir benzeyiş var. Bu hakikati teyit eden bir vakıa. Sahabenin Abadile-i Seb'ay meşhuresinden olan Abdullah İbni Ömer Hazretleri ki, Halife-i Resulullah olan Faruk-u Azam Hazreti Ömer'in radıyallahu anh en mühim ve büyük mahdumu ve sahabe alimlerinin içinde en mümtazlarından olan o zat-ı mübarek, çarşı içinde, alışverişte kırk paralık bir meseleden iktisad için ve ticaretin medarı olan emniyet ve istikameti muhafaza için şiddetli münakaşa etmiş. Bir sahabe ona bakmış, ruh-i zeminin halife-i zişanı olan Hazreti Ömer'in mahdumunun kırk para için münakaşasını acip bir hisset tevehhüm ederek, o imamın arkasına düşüp ahvalini anlamak ister. Baktı ki Hazreti Abdullah hane-i mübarekine girdi. Kapıda bir fakir adam gördü. Bir parça eğlendi, ayrıldı, gitti. Sonra hanesinin ikinci kapısından çıktı, diğer bir fakiri orada da gördü. Onun yanında da bir parça eğlendi, ayrıldı, gitti. Uzaktan bakan o sahabe merak etti. Gitti o fakirlere sordu. İmam sizin yanınızda durdu, ne yaptı? Her birisi dedi, bana bir altın verdi. O sahabe dedi, Fesübhanallah, çarşı içinde kırk para için böyle münakaşa etsin de, sonra hanesinde iki yüz kuruşu kimseye sezdirmeden kemal-i rızayı nefisle versin diye düşündü, gitti, Hazreti Abdullah İbni Ömer'i gördü. Dedi, ya imam, bu müşkülümü hallet, sen çarşıda böyle yaptın, hanende de şöyle yapmışsın. Ona cevaben dedi ki, çarşıdaki vaziyet iktisattan ve kemal akıldan ve alışverişin esası ve ruhu olan emniyetin, sadakatin muhafazasından gelmiş bir halettir. Hısset değildir. Hanemdeki vaziyet, kalbin şefkatinden ve ruhun kemalinden gelmiş bir halettir. Ne o hissettir ve ne de bu israftır. İmam-ı Azam bu sırra işaret olarak, "La israfe fil hayri kema la hayra fil israf" demiş. Yani hayırda ve ihsanda fakat müstahak olanlara israf olmadığı gibi israfta da hiçbir hayır yoktur. Yedinci nükte, İsraf hırsı intaç eder. Hırs üç neticeyi verir. Birincisi kanaatsizliktir. Kanaatsizlik ise saye çalışmaya şevki kırar. Şükür yerine şekva ettirir, tembelliğe atar ve meşru, helal, az malı terk edip gayrimeşru, külfetsiz bir malı arar. Haşiye, İktisatsızlık yüzünden müstehlikler çoğalır, müstahsiller azalır. Herkes gözünü hükümet kapısına diker. O vakit hayat-ı içtimaiyenin medarı olan sanat, ticaret, ziraat tenakus eder. O millet de tedenni edip sukut eder, fakir düşer. Ve o yolda izzetini, belki haysiyetini feda eder. Hırsın ikinci neticesi haybet ve hasarettir. Maksudunu kaçırmak ve istiskale maruz kalıp teshilat ve muavenetten mahrum kalmaktır. Hatta el harisu haibun hasir, yani hırs, hasaret ve muvaffakiyetsizliğin sebebidir olan darb-ı mesele masadak olur. Hırs ve kanaatın tesiratı, zihayat aleminde gayet geniş bir düstur ile cereyan ediyor. Ez cümle, rızka muhtaç ağaçların fıtri kanaatları, onların rızkını onlara koşturduğu gibi, hayvanatın hırs ile meşakkat ve noksaniyet içinde rızka koşmaları, hırsın büyük zararını ve kanaatın azim menfaatini gösterir. Hem zayıf umum yavruların lisan-ı halleriyle kanaatleri, süt gibi latif bir gıdanın ummadığı bir yerden onlara akması ve canavarların hırs ile noksan ve mülevves rızıklarına saldırması, davamızı parlak bir surette ispat ediyor. Hem semiz balıkların vaziyeti kanaatkâranesi, mükemmel rızıklarına medar olması ve tilki ve maymun gibi zeki hayvanların hırs ile rızıkları peşinde dolaşmakla beraber kâfi derecede bulmamalarından cılız ve zayıf kalmaları, yine hırs ne derece sebebi meşakkat ve kanaat ne derece medarı rahat olduğunu gösterir. Hem Yahudi milleti hırs ile, riba ile, hile dolabı ile rızıklarını zilletli ve sefaletli, gayrimeşru ve ancak yaşayacak kadar rızıklarını bulması ve sahra nişinlerin yani bedevilerin kanaatkârane vaziyetleri, izzetle yaşaması ve kâfi rızkı bulması yine mezkür davamızı kat'î ispat eder. Hem çok alimlerin ve ediplerin zekavetlerinin verdiği bir hırs sebebiyle fakr hale düşmeleri, haşiye, İran'ın adil padişahlarından Nuşirevan-ı Adil'in veziri, akılca meşhur alim olan Büzürcü Mehr'den Büzürk Mihr sormuşlar. Neden ulema ümera kapısında görünüyor da ümera ulema kapısında görünmüyor? Halbuki ilim emaretin fevkindedir. Cevaben demiş ki, ulemanın ilminden, ümeranın cehlindendir. Yani ümera, cehlinden ilmin kıymetini bilmiyorlar ki, ulemanın kapısına gidip ilmi arasınlar. Ulema ise marifetlerinden mallarının kıymetini dahi bildikleri için ümera kapısında arıyorlar. İşte Büzürcü Mehr, ulemanın arasında fakr ve zilletlerine sebep olan zekavetlerinin neticesi bulunan hırslarını zarif bir surette tevil ederek nazikane cevap vermiştir. Hüsrev.
Haşiye, bunu teyit eden bir hadise, Fransa'da ediplere iyi dilencilik yaptıkları için dilencilik vesikası veriliyor. Süleyman Rüştü. Ve çok aptal ve iktidarsızların fıtri kanaatkârane vaziyetleriyle zenginleşmeleri kat'î bir surette ispat eder ki, rızkı helal, acz ve iftikara göre gelir, iktidar ve ihtiyar ile değil. Belki o rızkı helal, iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir. Çünkü çocukların iktidar ve ihtiyarı geldikçe rızkı azalır, uzaklaşır, sakilleşir. El kanaatu kenzun la yefna hadisinin sırrıyla kanaat bir define-i hüsnü maişet ve rahat-ı hayattır. Hırs ise bir madeni hasaret ve sefalettir. Üçüncü netice. Hırs ihlası kırar. Ameli uhreviyeyi zedeler. Çünkü bir ehli takvanın hırsı varsa teveccüh-ü nası ister. Teveccüh-ü nası müraat eden ihlası tammı bulamaz. Bu netice çok ehemmiyetli, çok cai dikkattir. Elhasıl israf kanaatsizliği intac eder. Kanaatsizlik ise çalışmanın şevkini kırar, tembelliğe atar, hayatından şekva kapısını açar, mütemadiyen şekva ettirir. Haşiye. Evet, hangi müsrif ile görüşsen şekvalar işiteceksin. Ne kadar zengin olsa da yine dili şekva edecektir. En fakir fakat kanaatkar bir adamla görüşsen şükür işiteceksin. Hem ihlası kırar, riya kapısını açar. Hem izzetini kırar, dilencilik yolunu gösterir. İktisad ise kanaatı intac eder. Azze men kana'a, zelle men tama'a hadisin sırrıyla kanaat izzeti intac eder. Hem saye ve çalışmaya teşcih eder. Şevkini ziyadeleştirir, çalıştırır. Çünkü mesela bir gün çalıştı, akşamda aldığı cüz'i bir ücrete kanaat sırrıyla ikinci gün yine çalışır. Müsrif ise kanaat etmediği için ikinci gün daha çalışmaz. Çalışsa da şevksiz çalışır. Hem iktisattan gelen kanaat, şükür kapısını açar, şekva kapısını kapatır. Hayatında daima şakir olur, hem kanaat vasıtasıyla insanlardan istiğna etmek cihetinde teveccühlerini aramaz. İhlas kapısı açılır, riya kapısı kapanır. İktisatsızlık ve israfın dehşetli zararlarını geniş bir dairede müşahede ettim. Şöyle ki, ben dokuz sene evvel mübarek bir şehre geldim, kış münasebetiyle o şehrin menabi servetini göremedim. Allah rahmet etsin, oranın müftüsü birkaç defa bana dedi, ahalimiz fakirdir. Bu söz benim rikkatime dokundu. Beş altı sene sonraya kadar daima o şehir ahalisine acıyordum. Sekiz sene sonra yazın yine o şehre geldim. Bağlarına baktım, merhum müftünün sözü hatırıma geldi. Fesübhanallah dedim. Bu bağların mahsulatı şehrin hacetinin pek fevkindedir. Bu şehir ahalisi pek çok zengin olmak lazım gelir.
Hayret ettim, beni aldatmayan ve hakikatların derkinde bir rehberim olan bir hatırayı hakikatle anladım. İktisatsızlık ve israf yüzünden bereket kalkmış ki, o kadar menabi servetle beraber o merhum müftü, ahalimiz fakirdir diyordu. Evet, zekat vermek ve iktisad etmek, malda bir tecrübe sebebi bereket olduğu gibi, israf etmek ile zekat vermemek, sebebi ref-i bereket olduğuna hadsiz vakıat vardır. İslam hükemasının Eflatun'u ve hekimlerin şeyhi ve feylesofların üstadı, dahi meşhur Ebu Ali İbn Sina, yalnız tıp noktasında "Külü veşrabu ve la tusrifu" ayetini şöyle tefsir etmiş. Demiş: Cemaatut tıbbe fil beyteyni cem'an ve husnul kavli fi kasril kelam fekallil in ekelte ve ba'de eklin tecenneb ve şifâ'u fil inhidam ve leyse alen nüfusi eşeddu halen min idhâlit ta'am alet ta'am. Yani ilmi tıbbı iki satırla topluyorum. Sözün güzelliği kısalığındadır. Yediğin vakit az ye, yedikten sonra dört beş saat kadar daha yeme, şifa hazımdadır. Yani kolayca hazmedeceğin miktarı ye. Nefse ve mideye en ağır ve yorucu hal, taam taam üstüne yemektir. Haşiye, yani vücuda en muzır, dört beş saat fasıla vermeden yemek yemek veyahut telezzüz için mütenevvi yemekleri birbiri üstüne mideye doldurmaktır. Cay hayret ve medar-ı ibret bir tevafuk. İktisat Risalesini üçü acemi olarak beş altı ayrı ayrı müstensih, ayrı ayrı yerde, ayrı ayrı nüshadan yazıp birbirinden uzak, hatları birbirinden ayrı, hiç elifleri düşünmeyerek yazdıkları her bir nüshanın elifleri, duasız elli bir, dua ile beraber elli üçte tevafuk etmekle beraber, İktisat Risalesinin tarihi telif ve istinsahı olan Rumice elli bir ve Arabi elli üç tarihinde tevafuku ise şüphesiz tesadüf olamaz. İktisattaki bereketin keramet derecesine çıktığına bir işarettir. Ve bu seneye sene-i iktisat tesmiyesi layıktır. Evet, zaman iki sene sonra bu kerameti iktisadiyeyi ikinci Harb-ı Umumi'de her taraftaki açlık ve tahribat ve israfatla ve nev-i beşer ve herkes iktisada mecbur olmasıyla ispat etti. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.